Danimarkalı şeker hastası iyileşmek için ülkesinden kalkıp geldi, ameliyatla sağlığına kavuştu ve gitti.
Biri İstanbul'dan, diğeri ise Danimarka'dan Samsun'a tedavi olmak için geldiler. Sağlıklarına ameliyatla kavuştular.
Tanıştınız herhalde yanında. Aynı ameliyat oldunuz.
Hüseyin Ateşoğlu tam on yıldır tip iki diyabet hastasıydı. Ayaklarında çıkan ve bir türlü iyileşmeyen yaralar yüzünden bir ayağını kaybetmek üzereydi ve insüline bağlı olarak yaşıyordu. Danimarkalı Jan Erik de sekiz yıldır bu hastalıkla mücadele edenlerden. Her iki diyabet hastası metabolik cerrahi ameliyatı sonrası şeker hastalığından kurtuldu.
Ameliyattan sonra altmış altı yaşındaki Hüseyin Ateşoğlu'nun ayaklarındaki yaralar iyileşti. Artık insülin de kullanmıyor.
Üç öğün günde insülin vuruyordum. Sabah, akşam bir de yatarken. Vurmasak şeker yükseliyordu boyuna.
Ne değişti hayatında?
Gençleştim abi. Çok iyi oldum yani. Yürüyemiyordum yani. Şimdi çok iyiyim Allah'a çok şükür. Her tarafı geziyorum, tozuyorum yani.
Biz tabii bu tür hastalarımızda bu sonuçları gördüğümüz anda daha çok mutlu oluyoruz. Bu bizi daha çok motive ediyor.
Danimarka'da yaşayan Jan Erik de diyabet hastasıydı. Sağlığına kavuştuktan sonra Türkiye sevdalısı oldu.
I've been diabetic.
sekiz senedir diyabet hastasıyım. İnsülin kullanıyordum, kilo alıyordum, erken yoruluyordum. Mutlu değildim. Ameliyattan sonra tamamen sağlığıma kavuştum. Bu inanılmaz.
I'm not happy.
Buna bağlı olarak şeker hastalığının yol açmış olduğu böbrek hasarı, göz arkası kanamaları, ayak yaraları, cinsel problemler dahil pek çok olumsuz problemlerde iyileşme ya da gerileme sağlayabilmekteyiz.
Metabolik cerrahi ameliyatlarında başarı oranı ortalama yüzde seksen altı ama herkes ameliyat masasına yatamıyor. Bazı koşulları var.
Tip iki şeker hastalarına ameliyat ediyoruz. Maalesef tip bir şeker hastalarına e, ameliyat yöntemleriyle faydalı olamıyoruz. Ameliyat öncesi yapmış olduğumuz özellikle testlerimizde pankreaslarındaki insülinleri tamamıyla kaybetmemiş, hala da bizim orada etkinliğini arttırabileceğimiz belli oranda insülin stok varlığını görmemiz gerekiyor.